Veysel, diyorum ki acaba bir benzin istasyonunda birazcık mola mı versek?
He. Niye ya Cemile'm? Kaptırdık gidiyoruz ne güzel işte.
Veysel, ya can kuşum mola diyorum ya.
Aa amcaoğlu müsait bir benzinlikte dursana. Ya Cemile'm hadi geç kaldık ya.
E tamam hadi. Veysel, mola.
Amcaoğlu mola. Amcaoğlu benzinlikte dur gözünü seveyim.